Pakistan İslam ülkelerine nükleer silah mı dağıtacak? İsrail'in Katar'a saldırısının ardından İslam ülkeleri bir araya gelerek İslam ordusu da dahil caydırıcı tedbirleri masaya yatırdılar. ABD'nin himayesinin İsrail tarafından vurulmayı engellemediğini anlayan Suudi Arabistan elini hızlı tutarak Pakistan ile kritik bir anlaşma imzaladı. Stratejik Karşılıklı Savunma Anlaşması. Anlaşmaya göre iki ülkeden birisi saldırıya uğrarsa diğeri ona savunma adına yardımda bulunabilecek. Pakistan tarafı anlaşmaya nükleer silahların da dahil olduğunu doğruladı. Suudi Arabistan nükleer geliştirme sürecinde Pakistan'a finansal destek sağlamıştı. Şimdi onun meyvesini yiyor diyebiliriz. Suudlar İsrail saldırı krizini fırsata çevirerek kendisini nükleer şemsiyenin altına aldı. Peki bu anlaşma diğer Müslüman ülkeleri de kapsayacak mı? Pakistan Savunma Bakanı Havaca Asıf kapılarının diğer Müslüman ülkelere de açık olduğunu söyledi. Türkiye'ye gelirsek biz zaten nükleer şemsiye altında bir ülkeyiz. NATO ve İncirlik'te bulunan ABD üssünde Türkiye'nin savunması için nükleer başlıklı füzeler bulunuyor. Ancak doğrudan bize ait bir sistemimiz bulunmuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2019 yılında bu konuda çalışma yapıldığını açıklamıştı.
Birilerinin elinde nükleer başlıklı füze var ama benim elimde olmasın. Ben bunu kabul etmiyorum.
Kamuoyuna bu konu hakkında bilgi verilmese de Hindistan, Pakistan ve Kuzey Kore nükleer silahları geliştirdiklerini tüm dünyadan gizlemişti. İsrail ise nükleer silahlara sahip olduğunu ne kabul ediyor ne de reddediyor.